Değerli misafirler, hoş geldiniz. Bugün güzel bir heyecanı yaşıyoruz. Halk Ekmek Genel Müdürlüğümüz e, büfe çekilişi için Noter Bey ile beraber noterlik sisteminden yirmi yedi açık yer için, yani büfe konulması gereken Büyükşehir Belediyesi'nden izin aldığımız yer için dört yüz elli katılımcının olduğu bir çekiliş yapacağız. Bildiğiniz gibi dört yüz on civarında büfemiz var. Bunların bir kısmı e, geri iade edildi, işletemediler veya işte sahipleri rahmetli oldu veya diğer nedenlerden. Tabii bu on dört e, Temmuz bizim için, e, Polatlı ilçemiz için çok özel olacak. dört adet Polatlı ilçemize, bir adet de Temelli mahallemize olmak üzere ilk defa Ankara Büyükşehir Belediyesi tarihinde Polatlı ve Temelli, e, Polatlı ilçemiz ve Temelli beldemize halk ekmek hizmeti girecek. E, Mansur Başkanımızın desteğiyle Polatlı ve Temelli halkını sağlıklı, kaliteli, güvenli, besleyici halk ekmekle buluşacağız. Tüm katılımcılara bol şanslar diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet. Ankara Halk Ekmek çekilişine hepiniz hoş geldiniz. Toplam yirmi yedi adet büfe çekilişimiz var. dört yüz elli katılımcımız var. Ben Akyurt ikinci Noterliği adına Tuncay Kubat buradayım. Canlı yayında çekilişe iştirak edeceğiz beraber. Ee, çekilişimize geçebiliriz. Sıradan başlayabiliriz. Altındağ bölgesi toplam katılımcı sayımız otuz bir. Bir adet büfemiz var. Bir asıl bir yedek çekeceğiz. Çekilişe geçebiliriz.
Bin de, yüz defa, bin defa karıştıralım, yüz defa karıştıralım. Bin defa da olur.
Bin defa
Bin defa karıştıralım. Evet. Pamuk Büfe, Aktaş Mahallesi, Mevlana Caddesi. Çekiliş yapalım. Büfe, Asil talihli.
Buradan.
Furkan Tolga Karaçor yedek talihlimiz. Evet. Çankaya bölgesi. Toplam katılımcı sayımız yirmi dokuz. Toplam dört büfe, dört asil, dört yedek çekiliş yapacağız. Evet. Karıştırıyoruz. Evet. El Birliği Büfe. Tolga Erek, asil talihli El Birliği Büfe. Oğuz, Oğuzhan Akça, Aslı Büfe. Alaaddin Yaman, Sıhhiye Yıldız Büfe. Cengiz Kabuloğlu, Birlik Büfe. Şimdi yedekleri çekiyoruz. Ali İhsan Yazıcı ilk yedeğimiz. Ee, o, Muammer mi? Mummer Akbaş yedek ikimiz. <clears throat> Özge Ulutaş yedek üç. Doğukan Bilgin yedek dört. Etimesgut bölgesi. Toplam katılımcı sayımız yirmi. üç asıl üç yedek büfemiz var. Çekilişe geçiyoruz. Elvan Ay Yıldız Mahallesi demiş. Evet, karıştırıyoruz. Çekilişi yapalım. Sabri Koçer, Elvan Büfe, Ay Yıldız Mahallesi'nde. Bekir Dumlu, Yakamoz Topçu Mahallesi'nde. Selvinaz Kılıç, Turkuaz Büfe, Yukarı Yurtçu Mahallesi'nde. Ebru Çolak, yedek birimiz. Gözde Civek, yedek iki. Sena Karataş, yedek üç. Keçiören Büfe, toplam yetmiş katılımcımız var. yedi asil, yedi yedek belirleyeceğiz.
Evet. Nurhan Demir, Kurdini Büfe. Neslihan Uzun, Altundal Büfe. Satılmış Konyalı, Haziran Büfe. Aydın Kartlı, Uyanış Büfe. Betül Daldemir, Ovacık Büfe. Mustafa Çırak, Selçuklu Büfe. Ümit Tuncer, Polat Büfe. Derviş Geredeli, yedek birimiz. Halit Sucu, yedek iki. Gülten Koltarla, yedek üç. Murat Yakar, yedek dört. Gülsemin Çakır, yedek beş. Besime Sabancı, yedek altı. <clears throat> Aynur Güven, yedek yedi. Mamak Büfe. Toplam katılımcı sayımız yirmi yedi. iki asıl iki yedek çekiliş yapacağız. Evet, çekiliş yapalım. Erdem Aytemir, Karaman Büfe. Murat Yavan, Lalahan Büfe. Ümmü Gülsüm Boyacı, yedek bir. Benlihan Erdek, yedek iki. Sincan bölgesi. Toplam katılımcı kırk bir. Top, iki asıl, iki yedek çekilişimiz var. Serkan Karataş, Binbir Evler Büfe. Meliha Çelik, <clears throat> elli yedi Alay Büfe. <clears throat> Cafer Akpolat, yedek bir. Çiğdem Güngör, yedek iki. Yeni Mahalle bölgesi. <clears throat> Toplam katılımcı sayımız otuz dört. dört asil, dört yedek ikramiyemiz var, büfemiz var.
Evet, çekiliş. Halil Şahin, Asya Büfe, Demet Lale Mahallesi. Serpil Yorulmaz, Konut Kent Büfe. Ceylan Göllü, Ramazan Büfe. Funda Pekşen, Uzay Büfe. Hazim Kahramaner, Yedek bir. Çağrı Deniz, Yedek iki. Fatma Arısoy, Yedek üç. Ayşegül Dirim, Yedek dört. Evet, Polatlı Büfe. Toplam katılımcı sayısı yüz doksan sekiz. dört asil dört yedek büfe çekilişimiz var. Emre Eroğlu, Polatlı Büfe. Necla Özyurt, İstikbal Büfe. Muammer Çağlayan Çay, Doğa Tepe Büfe. Tülay Taşpınar, Yunus Emre Büfe. Muhammed Durdun Koş, Yedek bir. Hüseyin Solmaz, Yedek iki. Hava Erken, Yedek üç. Mahmut Şentürk, Yedek dört. Evet, çekilişimiz sona ermiştir. Herkese hayırlı olsun. İyi günler dileriz.